Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuzun bugünkü Instagram paylaşımını sizlere takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, Demet Özdemir güzelliğiyle herkesi büyüledi. Herkes onu çok özledi ve yakın zamanda yeniden ekranlarda görmek istiyoruz. Eğer sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni tatil görüntüleri görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.